Bırakmadınız ki o yavşağı bir pencereden aşağı atayım. <laughs> Allah Allah! Seni kim tuttu koçum? Kimse. <laughs> Güvendiğimiz dağlara kar yağdı. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar, kafanızı yormayın. Benim bir fikrim var. Tolga'ya gerekli parayı nereden bulacağımızı biliyorum. Nereden bulacağız? Tekin Güven oğlumla. Ne diyorsun oğlum? İyi misin sen? Ya iki dakika dinle be Tezcan. Arkadaşlar, bu piçin bankası yok mu abi? Var. Hatta mağdurları bile var. Ha ben de onu diyorum işte. Yani biz şimdi banka mağdurlarına mı katılacağız? Ya ne salaksınız be abicim ya. Bankayı soyacağız. <laughs> Yanlış iş usta. Bundan önceki cezaları da kıçımıza bağlayıp on seneyi takarlar söyleyeyim. Zaten şaşka zaaftan yararlandık. Riskli iş olmaz. Başka çaremiz yok. Ya giyeriz siyahları, çekeriz maskeleri, alırız kuru sıkıları. Gider yaparız bu işi abi. Son kez. Aslında bu Tekin her şeyi hak ediyor ama benim de maçam yemiyordu artist. Arkadaşlar, Bakın, zamanımız yok. Başka da çaremiz yok. Başka fikri olan varsa söylesin. Ee, yani benim bir fikrim yok da... ...bu, bu iş bana da biraz sakat geliyor be Murat. Son sözünüz mü böyle? Yüz el kağıt. Ama şöyle oturun ablacığım. Tamam yavaş, yavaş. Yavaş. Basar. Bot. Özkan. Paraları toplayın. Tamam bastın abi. Ya isim vermek yok dedik be kardeşim. Ne salak adamsın sen Kamil? Sen de isim vererek konuşuyorsun Murat. Tamam uzatma tezcan. Paraları toplayın. Rahmet. Gece yozgığı rahmet. Aman ne? Lanetik. E bu kasa bayıldı. Lanetik. Ya Kamil oğlum baban yaşındaki adama bağırılır mı lan? Böyle mi banka söylüyor? Bak. Murat'ım. Efendim abi. Bizimkiler kasada kapalı kalmış. Bir zahmetle açıveriz. Tamam, tamam abi. Şöyle. Tamam. Ben şimdi geliyorum. Ya, tamam tamam geldim panik ya, yapmayın ya, lan. Şifreyi ya, söyleyin. Ya, ne? Yavaş yavaş. Ya, evet. Sekiz ya, iki. Ya, Ya oğlum, maskenizi kapatsanıza be! Ya ne salak adamsınız siz ya! Oğlum ben içeri girdim, bu salak da girdi. Sonra kapı kendiliğinden kapandı, iyi mi? Ne olmuş? mı lazımdı. Ya Aman hadi lazım, canım, hadi çıkalım bir an evvel. Ya siz paraları almadınız mı? Aa, paraları almayı unuttuk bak. Allah'ım sen bana sabır ver ya, alın şunu alın çabuk hadi, hadi ya. çabuk. Kusura bakma. Ne vardır Bak kazan. Gene ne oldu lan? Stop et. Hayda. Alo. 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 Abi. Benim, Ben Bahattin abi. Abi sana bir şey soracaktık. E, bu pasaport işlemlerini siz hallettiniz mi? Biliyor biliyor hallettiniz. E, versin abi. Biliyor abi dolgan işi tamamdı. Gidiyorsunuz abi. Abi siz bir saate kadar havaalanında olun. Biz de geleceğiz. Evet. Biliyor. Evet abi şu anda anlatamam. Yoldayım. Onların da sana selamı var. Aleykümselam. selam. Görüşürüz Salih abi. Sevindi adamcağız ya. Sevindi Geleyiz, polis! Polis! El El ya. Polis! Eller havada hemen çıkın! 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 Bileş, Rusya İnacer Bu yıl yatacak Yatıp yatıracağız Sonra bir çıkış var Ama ne? It's a accomplishment Bunlar, bunlar sahte polis çıktı. Silaha bak, su silah. Ne diyorsun ya? <laughs> Nereden bu memleketin çivisi çıkmış, iyi mi?